Herkese merhaba arkadaşlar. Reklamını gördüğün ye videosuyla karşınızdayız.
Bu.
Çok uzun zaman oldu. Çok özlemedik mi?
Eyvallah ya. Ya özledik vallahi ya.
Ve bu sefer bir değişiklik yapıyoruz. Farklı farklı mekanlara geçeceğiz. Hatta yaka değiştireceğiz.
Beşiktaş'a doğru gidiyoruz.
Ha Beylikdüzü diyeceksin sandım.
Evet.
Sizin ilk sizin olsun. bir, iki, üç.
Tamam bir ben miyim?
Bir takımız.
Siz de bir takım dört.
Tamam.
Üşendik beş yapmaya. Çünkü bulunmuyor.
O zaman kopalım gidelim.
Üşendik de bulunmuyor bu arada kolay kolay reklamlar.
Bulunmuyor.
Bir dondurma yok mu hocam? Bir dondurma.
Of.
O vişneli.
Of.
Ben şey istiyorum.
Dondurma mı?
Ha, Cornetto'nun şeyi çıktı bir tane.
Vişne. Vişne rüyası.
Reklam değil bu arada.
Çiçekli olan mı?
Aa, çok istiyorum, daha yemedim. İnşallah bana denk gelir. Her yerde reklam var.
Nagır, nagır mı?
Ha.
İkimize de çıksa şöyle şey yaparız.
Nagır mı?
Hem şey olur.
Olur. Bir şey söyleyeceğim. Bir sen misin?
Benim için fark etmez.
Bir ben, ben dedik.
İki sensin değil mi?
İki ben.
Ben üç benim. Hadi bakalım.
Kör olduk.
Burada bir şeyler gördük başkan.
Bir su.
Ha?
Ama bir dakika Beşiktaş'ta başlamıyor mu ya?
Sabah sekiz.
Buradan başlıyor.
Sabah sekiz.
Var.
Gece on iki. Günün her saati suyunu getirecek biri var.
Markanı seç.
Markanı seç.
Budur ya.
Bir su.
Bir su.
Evet bence de.
Budur abi.
Bir şey söyleyeceğim. Suyu okey miyiz ya?
Okeyiz, okeyiz.
Bu formatta ben oylamayı açmak istiyorum.
Değiliz abi.
Okey diyenler el kaldırsın.
Ben değilim abi.
Ya sen de kaldırır mısın?
Tamam hadi ben de kaldırayım. Tamam hadi okey.
Okeysin biliyorum çünkü.
iki. Yok üç, üç iki olmadı.
Ya başkan zaten kaldıramaz ki.
Ben kaldırmam zaten.
E zaten evet. Olmadı ki buyurun o
Hadi.
Abi
zaman devam edelim.
Haydi gidelim.
hayır zor olur sonra.
Ya su bence
Devam, devam.
Yavaşlatırım sizi.
Beşiktaş'a gideceğiz. Ee, Utku yine geri geri iriyor. Şöyle şöyle yavaş yürün diyor.
Bir dakika abi nerede başlayacağımızı bir
Şevval bak
Ver.
kararlaştıralım mı ya?
Yavaş yürüyoruz.
Başladık abi.
başladık oğlum işte.
Burada mı?
Evet.
Ha.
Başladık oğlum.
Başladık.
Yavaş yürüyoruz.
Diyorlar ki Utku sana bir tane yavaş yürüyelim diyor bir kere mesela.
Yok mu bir şeyin?
Tamam.
Gimbal alalım sana diyorlar Utku. Ma var zaten, niye kullanmıyorsun?
Tamam. Niye kullanmıyorsun?
Ama gimbal'ın en yenisi var, ondan al Melih.
Telefon gimbal'ı ha?
Böyle büyük gimbal'lar var, onlardan çok iyi, bayağı iyi.
Olur. Belki gimbal çıkar şimdi reklamda, gimbal alırız. Bu arada arkadaşlar e, başkan çok zayıflamış diyenler şu an videoda beğeni basabilirler. Nasıl çekelim?
Bugün zaten şey yapıyorum.
Ayrıca bildirimleri açsınlar başkan için.
Ha videoya bugün mü giriyorsun?
Ah, bugün giriyorum videoya.
Tamam, ne değişim videosu mu?
Ama yani bu video yayınlandığında değil.
Değişim videosu mu? Bir dakika, trafikte sen ne yaptın? Y şekilde mi?
Yeşim'le tartışıyorduk.
Yeşime tartışıyordunuz.
Sinirlen direksiyonu çevirip yola çıkardım kafamı.
Niye yaptın böyle bir şeyi?
Tam kör noktamdaydı, görmedim.
Ha, e. Sonra?
Sonra indi.
Sonra?
Camı tıkladı.
Ha.
Öyle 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 bir kamyon bağırdı.
Haklı bu arada.
Haklı. Ben dedim kardeşim haklısın, kusura bakma.
E tutsaydınız şey hemen bir tane.
Dedim hemen inelim halledelim. Ya dedi onunla mı uğraşacağım, dur budur.
Tutanak tutalım.
Sonra Instagram'da D M'leri karıştırıyordum. Baktım yazmış.
Aa!
Ne diye?
Ya abi ben şey yapamadım o an falan filan.
Seni hatırladım.
Ya kusura bakma şöyledir böyledir.
İban attı mı sonra?
Ben atar diye korktum ama atmadı.
<laughs>
Nazik olunabilir yani. Ben birine çarptığımda ya da biri bana
Buldum. Buldum.
Ne buldun?
çarptığında.
Sol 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 sol.
İngilizce yaz okul diyor ya.
Amin.
Ciddi kara şimşek, iri taneli, çifte kavrulmuş ve deniz tuzlu başkan. Vapurda ne gider ha?
Müthiş.
Vapurda ne gider çitlersin.
Ama maske.
Evet.
Uzakta otururuz.
Dışarıda açık alanda.
Bir şekilde şey yaparsın.
Alanda
Açık alan peki.
Aynen.
Orada şeyin böyle
çitleriz arabaya.
Yüzerek gelirsem şuradan bir delik dersek oradan çekirdeği şey yapsak.
dudakların böyle siyah siyah olacak. Tuzlu tuzlu. Olur, onu yapabilirsin. Senin fotoğrafını çekeyim, devam edeceğiz sonra.
Tabii.
Hadi. Afiyetler olsun efendim.
Şu an derdimiz vapurla mı gideceğiz, motorla mı gideceğiz konusu. Ayrıca e, İstanbul kartlara hepsine e, H E S kodu tanımlamak gerekiyor. Benimki de var. Bir Kemal'in galiba yok.
Sponsorlu gibi video oldu ha.
Keşke İstanbul kart buradan Büyükşehir
Zaten Kemal de yok.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Belediyesi'ne sesleniyoruz.
Gerçekten.
E, İmamoğlu
Kemal yok, biz gidelim.
Bu buçukta kalkıyor, diğeri kırk beşte kalkıyor.
Bey'e
Niye yarım saat bekliyoruz?
beklemeyelim. Bu kaçta kalkıyor?
on beş dakika, on beş dakika sonra buçukta kalkacak.
Sana
E, o zaman H E S kod, H E S kod,
Kart
kartını alalım.
H E S kodunu halledelim abi.
alacaksın.
Biz Akbil Dondurma'ya geldiğimizde burada başkanın çitliyorsundan bir tane gördük. Ben bir tane yapıştırıyorum kendisine. Başkancığım afiyetler olsun. Şöyle çitliyor. Kaç, kaç param var? Kemal kaç param var sence Kemal?
Ee, on beş.
otuz altı liram var oğlum. otuz altı. otuz altı liram var. Evet. Başkan nerede? Ben başkana bir tane hediye aldım.
Buradayım.
Başkanım bak.
Ha sana, sana hediye aldım bir tane.
Ne aldın?
Vallahi.
Bakayım. Oo, mükemmel.
Çitliyor! Kara şimşek. Kara şimşek.
Çok severiz.
Abi bayılıyor. Bayılıyor, bay bayılıyor.
Tiryakisiyim.
Bunsuz yiyip gidemiyor.
Müptelasıyım.
Vallahi.
Vallahi.
Bir de çay söyle bize.
Çay, çay söylemesin.
Oo.
Forma,
Ama abi çekirdeğin
Oo.
formatımızda var mı?
yanında şimdi bindik motora o kadar.
Yukarı çıkalım ya. İçeri, Emre'cim içeri niye giriyoruz?
Heh.
Evet, Emre komik lover mısın? Komik.
Covid partisi. Evet.
Utku. Bak sen bayağı...
Buzun parası olan var mı ya? Su alabiliyor muyum?
Ben bence de bayağı geliştirdim bu konuda kendini.
Biz gideriz karşıya, hey karşıya.
Şu aşağıya bineceğim daha. Teşekkür ederim. Şu an cebimden çıktı.
Şeyma Allah.
Ay maskesi kaçtı kızın. Ne yapıyor? Baksana baksana baksana. Al oraya çek ya.
Çok teşekkür ederim. Çok.
Aa, şimdi o maskeyi takacak mı?
Var mı yedeğimiz?
Ya o bastığın yere insanlar oturacak.
Maske yedeği var mı?
Bende astım almış
Kemal'cim
Bak en bak bak hem
var, vereyim mi?
yani
Utku'nu hayır
Suna.
biliyorum da.
şunu çek ya. Arkadaşlar bu Utku'nun maskeliği
Helal et Utku.
Hemşire gibi adam ya, yemin ediyorum.
inanılmaz inanılmaz düzenli bir adam.
Kulak çubuğu da var mı yanında?
Valla bir tane yedi, iki tane yedi, hiç yemedi. Şu an tekrar video çekince eline aldı yani.
Nedir abi bunun?
Yine yiyor. Öylesine.
Eski yerimizde çok rüzgar var diye buraya geldik.
Abi çok...
Kameraya oynuyor yani.
Sen sevmiyor musun çi şeyi?
Kız kulesini gördük.
Ya şu ortamda sevmiyorum.
Çiğdem. Çiğdem değil mi onun ismi?
Çiğdem.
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 Ya artık Çiğdem mi Harun mu, ben
Ya he he çekirdek işte ya.
Çekirdek.
çok şey değil de bana.
Çiğdem abi.
Ya şu ortam pek çekirdek yemelik bir ortam değil.
Tam bu
Yerim
Ne, hangi ortam çekirdek yeme ortamıdır?
ortam. Tam bak tam gıybet keşi ben format gereği yemiyorum da tam o ortam ben şu an.
Ya şuradaki kule ne abi? Şu var ya bina, onun bina ne abi?
Çeksene.
Bilmiyorum. Ne?
Hangisi ya?
Şuradaki bina.
Şurada denizin ortasında bir kule var.
Adı ne? Bilmiyorum ne o?
Şurada bu arada.
Sazan, sazan avı yapmaya çalışıyor da kimse kim kimse düşmedi.
Galata Kulesi derken Topkapı Sarayı'nı gösterdim.
Ee, bu arada e, Boğaz şey Marmara Denizi ne yazık ki kirlenmiş.
Evet.
Bunun için biz çok üzgünüz.
Salya.
Şu an denize girer misin istersen
Evet abi.
Hocam ben şunu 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 duydum.
mesela? Marmara'dan girer misin denize şu an? Hı.
Türkiye çöplerin atıldığı yermiş yani denize.
Evet, yurt dışından plastik ithal ediyorlar abi.
Biz bundan para kazanıyormuşuz. Yok öyle bir şey.
<laughs>
Türkiye'de öyle bir şey yok. <laughs> Atmayın arkadaşlar.
Ay hava şey.
Sen diyor musun bir kereden bir şey olmaz diye?
Ruhi Çenet, Ruhi Çenet şeye gitmiş, gördün mü?
Nereye?
Dünyanın en pis ha. Of.
Aa, o çok
Hayır gidiyor.
Bir hava kirliliği var.
güzeldi.
Dünyanın en abi yerleri göreceksin.
Valla.
Maske bembe şey beyaz maske simsiyah oluyor böyle.
Abi çok
Tozdan.
Ruhi helal olsun.
ilginçti.
Gerçi araştırmacı gazeteci gibiyim derken hayat ömründen bir on sene on beş sene azaltıyor olabilir gerçekten.
Evet ya. Evet evet.
Helal olsun Ruhi, seviyoruz seni.
Evet, şu an Beşiktaş'a geldik. Küçük bir e, Covid partisi oluyor.
Ana! Ana!
Tabii dilimin ucunda kahve dünyası dondurması.
Tamam.
Aynen, Kemal sana geldi bu.
Yavaş otobüs yapacak.
Tamam sakin dur dur.
Yalnız kahve dünyası nerede var acaba?
Buluruz. Her türlü buluruz.
Biliyor musun kahve dünyası nerede var burada?
Buluruz. O
Var
Buluruz abi.
kadar top buluruz.
var Beşiktaş'ta var.
Yalnız Kemal bak, kaç tane top varsa o kadar top.
Kadıköy'de var burada yoksa.
O kadar top yiyecek miyim?
E tabi tabi yiyeceksin.
Her yerine akacak Kemal.
bir, iki, üç, dört, beş,
Eline, üstüne.
Aa, on top dondurma.
altı, yedi, sekiz, dokuz. En az on tane ben saydım zaten.
on top dondurma.
Aroma içermez.
on top dondurma.
on bir saydım ben.
Katkı maddesi içermez
on
on top
diyor.
bir mi?
dondurma.
Ben on bir saydım. Göbekte üç var.
Vallahi aynen, gel seni çekeyim mi? Bence bugün gayet güzel bak. Hatta bir dakika, ama bunlardan bir fotoğrafını çektik, aynısını istiyor diyeceğiz. Çilek var, fıstık var.
Çilek, çikolata, karamel,
Karamel var, bal badem var.
Oo.
limon var.
Ben bir dakika, o zaman daha fazla
Karadut.
Hepsinden var.
ilerlemeden, bir dakika daha fazla ilerlemeden ben bugün şu an e, Google Maps'ten bir bakabilir miyiz?
Karadut var.
Nerede kahve dünyası varmış?
Biraz sonra burada on top dondurma yiyeceğim. Hazır mısınız?
on bir, on bir,
on bir.
Dünyanın en...
on
on
on bir.
bir.
bir mi?
Bir, bir
Evet.
Nerede on bir oldu ya?
top kaç para oğlum? on, on lirası yüz on lira.
Ya
altı lira.
Vay.
istiyorsam beş top falan yaparım.
altı lira.
Ben hayır, on bir ise on bir yiyebileceksen o öyle. Kahve dünyası Beşiktaş'a geldik bu arada.
Ya hepsi yerim demiyorum bu arada.
Buyursunlar.
Bak bu arada karadutlu, çikolatalı hepsinden.
Buyursunlar. Bize dondurma yok. Siz isterseniz alabilirsiniz.
Hepsinden karışık değil mi galiba?
Tabii çünkü öyleydi fotoğrafta.
Format dışı değil. Siz istiyorsanız alabilirsiniz. İstiyor musunuz? Yalaya yalaya çekmek istemiyorsunuz. Peki.
Ama Kemal be, seninki de iyi be.
Pardon.
İyi, iyi, iyi.
İyi be.
Ama burada dondurma yok.
Niye yok?
Ay bir canım kahve çekti başkan.
Yok ki.
Canım kahve çekti ya.
Aa yok mu?
Yok.
Dondurma yok.
Çekiyor işte böyle bir
Dondurma yok.
Merhaba.
Tuvalete gireyim ya.
Yok mu dondurma?
Aa.
Dondurma yok.
Bak ben bunu çok kıl oluyorum ha. Niye gaza geldi? Dört çeşit varmış.
Dört çeşit varmış.
Dört çeşitten on bir top mu alacağız?
E ne yapalım?
Çarşının içinde başka kahve dünyası var mı?
Akaretlerde. Migros'un orada var.
Orada var mıdır dondurma? E tamam, o zaman başka teşekkür ederiz.
Tam olarak onu istiyoruz.
Sağ olun.
Doğru saymışız abi
E,
Tam olarak on bir çeşit.
orada.
buradaki e, al götür
Diğer tarafta mı varmış?
Hı hı.
kahve dünyasında istediğimiz kadar
Ben dedim size.
Burada dört çeşit.
çeşit yok. Oh! Oh! Ekonomik beni gördüm. Paşa döner!
Paşa döner.
Paşa döner! Vallahi gördüm.
Bravo.
Vallahi o gelene kadar orada dururum vallahi ben.
Bravo.
Arkadaşlar ben kaçırmam. Paşa döner gördüm orada bir tane. Vallahi. Vallahi gördüm.
Aa, sen kaşındın.
İstemiyordum bu arada. Hiç istemiyordum.
<laughs> Görmeye de bilirdin.
Hiç istemiyordum ya. Güzel bir yer, güzel bir yer Paşa döner.
Helal olsun ama. Görüyorsunuz değil mi?
Paşa abi e, orada Covid var.
Şey var, çok heyecan sona kaldı. Bak güzel bir şey olması lazım.
Utku, Covid var ileride.
Şuradan geçelim o zaman.
Covid, Covid, Covid ahead.
Gel abi gel.
Utku abi ölme de.
Şu an bir belediye otobüsü ve seksen doksan tane vatandaşımız var da. Biz ışıktan kesinlikle geçmeyeceğiz değil mi? Şu an kötü örnek olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Evet kötü örnek olduk.
Bizim yaptığımızı yapmayın.
Ama neden?
Neden? Hızlı, hızlı olun diye.
Biz hızlı, evet.
Ama herkes hızlı olmak isterse trafik kurallarına kim uyacak o zaman?
Hiç kimse uymaz.
O yüzden biz ışıklardan geçeceğiz.
Evet.
Gel. Neredeler?
Onlar gittiler, oradalar.
Gittiler bile. Biz doğru örnek olmak istiyoruz.
İyi örneğiz. Ama dikkat et önüne.
Size.
Önüne dikkat et.
Doğru örnek olduk mu Şevval şimdi?
Bence olduk. Şimdi arkadaşlar kırmızı ışıklarına dikkat edelim.
Bence ama burada ışık yok. Ha orada ışık var.
Şurada şurada.
Ha.
Sonra diyoruz ki yok Avrupa daha gelişmiş. Yok niye böyle?
Yok, niye öyle?
Çünkü biz beklemiyoruz.
Bizim ekibimizin yarısı. Size kalsa siz de geçmezdiniz buradan değil mi? Baştan yapış.
Hayır.
Geç la geç geç. <laughs>
<laughs>
Abi bekledik işte daha. Ya ne yapayım?
Emre ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım abicim ya?
Ha sıcak.
Koşturuyoruz abi.
Vallahi. Of. Paşa dönere şimdi geliriz. Hazır mısınız Paşa dönere? Benim fotoğrafım kim çekecek?
Valla görürsek. Daha ben otuz saattir buradayım.
Gelirsiniz ya.
Halüsinasyon görmüş olabilir misin?
Ee, açıkçası e, biz doğru
Allah ben.
Şımarık ya.
doğru örnek olmak için e, ışıkları bekledik.
Işık bekledik. Işık bekledik.
Sonra sabırsızlık yaptık ama.
İyi yaptınız.
Bravo size.
Çok iyi yaptınız. E biz bayağıdır buradayız. Gözükmüyor.
Ama bu sıcakta
Demek ki az para
Ah
halüsinasyon görmek.
ver.
gel gel bu bu.
Geldi.
Fotoğraf fotoğraf fotoğraf
Oo, bu başkaydı.
on beş doksan.
fotoğraf.
Az para vermişler.
Ama elinde telefon beklemen gerekiyordu.
Gitti.
Ama ne bileyim.
Gitti.
Bir
<laughs>
Hocam
Çektin mi?
yarım saat daha buradayız.
suçlu burada Şeyma.
Çektin mi?
Bir yarım saat daha buradayız.
Çektin mi sen?
Nasıl?
Tamam.
Sen çekemedin işte.
Hayır bir dakika, ben yapacağım şimdi sana. Arkadaşlar Paşa Döner Ortaköy'de.
Soğuk su.
Beşiktaş'ta yok mu?
Soğuk su.
Vardır çarşıda ya.
Paşa Döner Beşiktaş yok mu?
Net vardır net.
Yokmuş.
Paşa göre olmama ihtimali
Çarşıda vardır ya bence de ya.
Hayır en kötü Kadıköy.
asla yok.
Emre'cim, Beşiktaş'a yaz gelmiş mi?
Buyur abi. Gelmiş hocam. Çiçekler açmış burada.
O zaman bir şarkı patlatmaz
Çiçekler açmış.
Açmış.
mısınız? Bir şarkı.
Ee,
Beşiktaş'a yaz gelmiş.
<laughs> sen çok pis gülüyorsun. Ben yaz gelmiş diyorum. Sen niye böyle gülüyorsun bana anlamadım ben.
Ağlayayım mı abim?
<laughs>
Allah Allah güldürsün ya.
<laughs> İnanılmazsın ya.
Okey.
Haydi yanda geçiyoruz. Go.
Hop hop.
Bunlar niye bununla geziyorlar?
Pardon. Nasıl yani?
Satıyorlar.
Böyle mi satılıyor?
Satıyorlar. Evet.
Hı hı, burada alabiliyorsun.
Aa, ben sürekli bir yere taşıyor zannediyorum.
Yok, çiçeklerini gezmeye çıkarıyorlar, havalandırmaya.
Yok şey seyyar çiçekçi.
Aa, ben bağcık alacaktım ya. Benim spor ayakkabım bağcı gitti. Bir bak bağcık alsam olur mu bir saniye? Merhabalar. Siz mi bakıyorsunuz? Bağcık alacaktım ben.
Merhaba abi, otuz liraya sana bitiririm işi.
Tamam. Beyaz mı? Beyefendi satıyorum diyor.
Beyaz var, siyah var.
Siz satmıyormuşsunuz ki beyefendi. Niye, niye kandırıyorsunuz beni?
Ben otuz lira fiyat biçtim.
Beyefendi kandırmayın lütfen. Siz değilsiniz belli ki burada.
otuz lira fiyat biçtim ben.
Ne kadar acaba bağcıklar? Bağcıklar. otuz lira diyor beyefendi bana. Beyefendi lütfen oradan çekilir misiniz?
Hangi ayakkabılar?
Uçarak gidiyorum.
Ee, hangi ayakkabı? Mavi.
İlla şu Beşiktaş'ın kalabalığına çarşıya girmek istiyorlar.
Gireceğiz abi. Bu videoda girilecek yani.
E hadi girelim o zaman.
Hadi girelim abi. Biz böyle Beşiktaş şu an arşınlamaya başladık. Yanımızda Sinan Paşa pasajı var.
Beşiktaş şu an şokta. Daha önce hiç... Aynen.
Seni bütün İstanbul geri geri yürüteceğiz.
Daha Türkiye'yi yürüteceğiz oğlum.
<laughs> Geri geri yürüyorum.
Geri geri. Geri geri yürüyen adam.
Beşiktaş'a hiç billboard piyasası bitmiş. Billboard... Bir dakika, kendi reklamı değil. Aha, Tavuk Dünyası kendi reklamı. Beşiktaş'ın... Ay. Bayılacağım. Vallahi bayılacağım. Bu arada arkadaşlar bitmiş Covid ya.
Arkadaşlar Covid bitmiş ya.
Beşiktaş'ta Covid bitmiş.
Bitmiş abi, tam bitti zaten ya.
Abo, her yer açılmış.
Bitti abi zaten.
Bozuk var mı?
Ha?
Var, ne alıyoruz?
Kaç para?
bir liradır herhalde.
Bir lira herhalde abi, kaç olacak?
Ama yavaş vurursam utanırım şimdi.
E tamam hadi gel bakalım. Biraz arkaya gel de.
iki elli, iki elli şey yapabiliyor musun?
Aa, bir vuruş veriyor. Oha diyorum.
Vay.
Kemal.
İyi, oha iyi burada ha.
Yeni rekor mu geliyor?
Yeni rekor geliyor mu? iki bin.
Yok abi, o kadar da iyi vurmadı zaten.
Var mı bir tane daha?
Al.
Sen...
Yok ya. Bak.
Alperen. Bunu senin için vuruyorum Alperen. İyi. Kemal iki bin yüz ise ben bin dokuz yüz çok iyi. Çok iyi yani.
Yok mu ya iki lira?
Ha bilmiyorum, bitti mi?
Tebrikler.
Bir lira yok mu bir lira?
Ha? Ne yapayım?
Bir lira, bir lira, bir lira.
beş bin mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Tekme atsak olmaz mı?
Ha? İstiyor musun sen de vurmak?
Ben yok vuramam ki o kadar.
Gidelim o zaman. Siz istiyor musunuz vurmak? Tamam. Ee, arkadaşlar ayakkabılarımı hepsi buradan aldım. Linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Ya bana çok limonata çeviriyorsun.
Vallahi diyorum. Linki aşağıda vallahi.
Vallahi. Ama güzelmiş biliyor musun? Ben çok beğendim.
Ya şeyde Adidas'ta daha pahalıydı.
Aa.
Hepsi burada daha ucuzdu. Ben anlamadım nasıl oluyor. Sence şey mi oldu?
Ben kendim de alabilirim bu arada.
Sıkıntı yoktur değil mi ayakkabımda?
Yok yok şeydir, sürümden kazanıyordur.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
O zaman linki aşağıda.
Hemen.
altı yüz liraya aldım ya.
İyi almışsın.
Bence iyi aldım.
Bence de çok iyi almışsın.
Evet, Allah'ın izniyle sonuna geldik. <laughs> Burada inşallah olacak on bir tane top diye düşünüyoruz.
Evet.
Kemal'cim hadi gidelim de.
Hadi git.
Hepsinden bir top alıyorsun, on birmiş zaten.
Evet, şöyle kutuda alacağım, ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Aynen. Orada bu arada sürprizli dondurma gördük arkadaşlar için. Birazdan geliyoruz.
Bizim sıramız Şevval Şeyma kardeşler.
Hadi bakalım.
Yaşasın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben tuvalete gideyim, siz halledin, olur mu?
Allah Allah.
Zaten ne alacağınızı biliyorsunuz.
Allah Allah.
Sen ofise geç, biz sana götürürüz
Bunu alacağız işte.
Ben ofise geçeyim.
istiyorsan yani.
Şu fotoğrafını çekelim gel. Yanına geç.
Hadi.
Nedense bende bir hissiyat ulaş, oluştu. on bir tane yok diye. Neyse bakalım.
Var var bak. bir, iki, üç, dört.
Önce bir kasaya gidelim. Ben şu an sıradayım bu arada. Kemal için sıradayım. Kemal Bey tuvalete girdi. Ben sırada olmayı tercih ediyorum şu an.
Biz Şeyma.
Bu arada güzel çikolata var. Venezuela el yapımı çikolata bitter. yüzde seksen. Format gereği olmasa kesin alırdım. Merhabalar. Biz sekiz kişi bir kişiye bir dondurma alacaktık. sekiz kişi bir kişiye... Kaç kişiyiz bu arada gerçekten? yedi. Merhaba. <laughs> Başkan çikolata aşırıyor burada.
Evet. Daha kapıda.
Açıyordu.
Aşırmıyorum, bakar mısın dedim ya.
Gerçekten açıyordu.
Niye aşırayım abi?
Ya alırız bu arada ya. Canım çekti.
Yok ya, ben limonata isterim.
Hangi bir şey bir şey istiyorum, bir şey.
Tuttur tuttur.
Aa, konuşamıyorum.
Tutturdu limonataya.
Ben en çok hangisini seviyorum biliyor musun?
Oo.
Portakallı var var ya böyle.
Evet, son zaman çektiğimiz zor videolardan bir tanesi değil mi bu?
Vallahi zor.
Zor gözükmüyor ama gerçekten zor. Çünkü çok kalabalık her yer falan.
Her çeşit dondurmanızdan var mı şu an elinizde? Evet. Tamam. on bir değil mi?
Sıra birazdan bize gelecek ve direkt söyleyeceğiz. Ee, tabii ki. Kemal hala tuvalette. Çocuk her yer tuvalete gidiyor ya.
Müte mükemmel.
Ama bak, bunun şarkısı bile var ya.
Ha? Ne?
Çişin geldi, tut tut tut.
Ha tut tut tut.
Kakan geldi, tut abi yani.
Levent Bey,
Sık dişini.
Kukuli, kukuli biliyor musunuz?
bitter kalmadı mı?
Ama reklamını yapmışsınız.
Şeyma şey olur mu?
Tüketici olarak bunu istiyoruz biz.
Üzerine külah koysalar.
Şunu bir külahın üstüne oturtabilir misiniz?
Tüketici. Kemal niye uğraşıyor buna? Biz Kemal dondurması peşinde yapıyor.
Çünkü şu an ayıptır söylemesi.
Ha? Ne yapıyor orada?
Tuvalette.
Ha Kemal bir de çıkış yapıyor şu an.
Ne oldu?
Arkadaşlar dondurmam eriyecek. Bir an önce çekmeye başlayalım dedim. Şeyma da sağ olsun aç.
Şeyma.
Şeyma. Şeyma <laughs> açtı. Ben şimdi bunu nasıl yiyeceğim yolda?
Böyle.
Nasıl yürüyeceğim ben? İster misin?
Satmaya çalışıyor.
Ben limonata istiyorum.
Ah. Güzel.
Güzel mi?
Ben buranın en çok bitter fıstığını seviyorum.
Tadı bayağı iyi ama böyle buz parçaları geliyor sanki ağzıma.
O tane tane fıstık fıstık tane.
Ya bu tane tane onu anladım.
Terası nasıl merak ettim.
Ama böyle sanki bir fazla buzlu gibi. Ben şimdi
Şimdi sıra benimkinde.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
böyle
En güzel hangisi söylesene. Bir de abi iki saatte şu dondurmayı yemeye çalışıyoruz.
bak
Bir anlatsana biraz ya, kurban olayım.
Antep'in tane tane bayağı başarılı.
Ha?
Ya şuraya otursak mı? Bak şurada şeyler var.
Hadi gidelim.
Hem Şeymaların şeyi de orada.
Ee, vay be.
Başkan bizde olmuş gibi yapsana. Şş, vallahi güzel
Güzel mi Kemal?
Vallahi
gözüküyor ya Kemal.
Gel gel.
bu sıcakta bu kadar soğuk bir şeyin güzel olmama ihtimali yok
Geldim.
Bak bunu
bence.
Kemal be ama çok güzel gözüküyor.
hiç elememişsin. Bunu hiç elememişsin.
Dondurmaların tadı mükemmel değil.
Limonluyu.
Ay.
Peki hepsini birden şey
Ben çok
Ay.
yapabilir, ağzına sokabilir misin?
hasetlendim ya. Paşa döner nerede var Paşa döner? Döner yiyeceğim gözünüz önünde.
Kemal be.
Arkadaşlar biz bu arada Kemal dondurma alırken biraz ileride bir Magnum gördük. Sevgili sen onu yerkene Şevval ve Şeyma'ya e, Magnumları var.
Şevval Şeyma kardeşleri.
Biz gidiyoruz.
Bir Magnum paylaşmayacaksınız herhalde düşünüyorum.
Aa!
Hayır tabii ki.
Ha? Kalacak mısın orada? Kal. Geleceğiz zaten birazdan.
Dın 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 Magnum yiyeceğiz. Oba!
Çok güzel görünüyor ya.
Evet o zaman gidelim de Magnum karamelli miydi o?
Gold bir şeyde.
Gold alalım Migros'tan.
Ne güzel ya. Şu güzelliğe bakar mısınız ya?
Kahveci herkesi geldi.
Şu güzelliğe bakar mısınız ya?
Ay ne güzel basamaklar.
Merhaba. Biz yine yemek yiyoruz.
Oha diyorum.
Oha yiyorum.
Evet. Oha diyorum.
Ee, çekebiliriz tabii.
Basamakların güzelliğine bak. Ben biraz şey ama.
Ben bazen sokakta fırça yiyorum.
Niye?
Yine yedim. Kim o kızım diyorlar. Yani böyle diyorum ki ben tanımıyorum kızınızı. O beni tanıyor gibi. Birkaç kere çok fena birkaç
Ha, o yüzden mi geldi?
Evet evet ya.
kere çok fena fırça yedim. Nereden tanıyorsun benim kızımı diyor. Diyorum, vallahi tanımıyorum falan diyorum. Öyle
Abi bazıları ısrar gelmek istedi, biz bırakmadık.
olabilir. Ne oldu?
Kemal'e bak Kemal'e hala.
Dedim ki niye benimle de çekinmiyorlar?
E sor.
Kıskandım yani. Neden benimle
E sor.
Hop bir şey diyeceğim, bizde hiç çekilmiyorlar Emre'yle.
çekinmiyorlar? Ha.
Sor. Sor.
Adam ömrünü vermiş ya.
Anne rahat, şu rahatlıktan ben de istiyorum ya.
Bitti mi? Bitmedi mi?
Ben vallahi Kemal'cim ben Paşa Döner'e bakıyorum şu anda. Galiba Paşa Döner yok.
Şeyma Şevval kardeşler şu anda dondurmaları almak için kendi tamamen kendi emekleriyle.
Şevval kardeşler. Çünkü bak bizi kimse çekmeye gelmiyor Şeyma.
Kimse çekmeye gelmiyor. Ben çekerim kardeşim.
Bizi iyice şey yaptılar, ha, attılar.
Neyse dur şimdi.
Paşa olması şart değil ya Melih.
Olmaz abi. Paşa...
Albay malbay daha önce de.
Bak Paşa Döner Pangaltı var, Taksim var, Kurtuluş Ortaköy, Üsküdar, Kasımpaşa. İyi misin?
İyi misin?
İyiyim.
Boğazında kaldı. Kağıthane, Eminönü, Fatih, Ali Beyköy, Beyazıt, Levent, Sanayi.
Nerede dostum bu dondurmalar?
Çok vizyonum. Bakacağım hemen.
Şey mi dostum?
Yine yangınlar. Ya pardon, dondurmalar nerede acaba?
Tekli mi kap?
Tekle.
Yok normal Magnum falan.
Bunlar kasalarında.
Ah bu kadar yürüdük ki ya.
Vallahi Magnum'u tercih ederdim.
Vallahi mi diyorsun?
Yemin ederim.
Var mı?
Ama bizimki yok.
Oh be, ne yapacağız?
Gold. Onu almak zorunda mıyız?
Evet tabii ki. Ha böyle var.
Gold mu? Ha, karamel gold.
Ama tamını almamız lazım. Yok.
Bayat.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ben format gereği yiyemem. Tüh. Çok isterdim tatmak ama.
<laughs> Çok isterdim.
<laughs> Çok isterdim aynen.
Tahmin edebiliyorum. Bayat.
Bu arada az önce Şeyma ve Şevval geri geldi. Migros'ta Magnum bulamamışlar. Şimdi e, Beşiktaş'ın altı üstüne getiriyorlar.
Dolap şu dolap. Yani reklamımızın dolabı. Ama içinde bundan yok. Yok değil mi? Şöyle var yine. Yes!
Var mı?
Yes!
Şaka yapıyorsun.
Al iki tane.
Hallelujah.
Çok şükür. Çok şükür arkadaşlar, gerçekten bir an hiç bizim olmayacak sandık bundan.
Vallahi bulamayacağız sana.
Kasa şuradan. Ne saçma bir şey.
En çok hangisini beğendin? Yani mesela
Hiçbirine.
Ben en çok çekirdeği beğendim ya.
kahve dünyasına geldi arkadaşlarımız. Ne, hangisine?
Çekirdek.
Bu arada ben geçen kahve dünyasında fıstıklıyı bayağı beğenmiştim. Beğenmedin mi sen gerçekten?
Fıstıkların gideri var.
Fıstıklı güzel abi.
Ama
Fıstıklı bir bitter bence güzeldi ama...
ama e, tercihim olmaz açıkçası. Kahve dünyasına gelirsem kahve falan içerim muhtemelen. Dondurma yemem bir daha. Kendi kaybeder.
Bir şey düştü. Hey!
Pardon! Hop! Ba bayan! Nasıl bayan? <laughs> Bayan?
Bayan ya.
Çok seviyorum.
<laughs> Baya.
<laughs> Çok seviyorum öyle bağırmayı. Ne demek?
<laughs>
<laughs>
İnanılmaz değil miydi?
Hiç benlik bir şey değil de sana helal olsun ya. Bakar mısın şuna bak, bırakmıyor.
Ök öküz gibi yedik ya.
Gerçekten.
Harbiden beğenmiyorum, beğenmedim, beğenmedim.
<laughs>
Evet beğensen ne yapacaktın artık yani?
Beğensem ama şöyle şimdi bunu ne yapayım abi?
Tabii format,
Ama ama
Olmaz.
format, format gereği.
bak bu dondurmada Melih'in emeği büyük.
Olmaz.
Ne yedim be Kemal be? Arkadaşlar biz de bazen aynı tepkilerdeyiz sizde. Ne yedim be Kemal'i biz de içimizden söylüyoruz. Afiyet olsun ama şu vanilya mı?
Ben hep dışımdan da söylüyorum.
Şu vanilyası güzeldir.
Ya ben anlamadım tadını bile.
Hepsi birbirine girdi.
Hepsi birbirine benziyor.
Saçmalama ya.
Bak.
Bak hiç bak hemen Instagram'a.
Hey.
Nasıl çat çat. O fotoğraflar arkadaşlar böyle çekiliyor.
Ben çektim.
Çekti.
Çektim çekeceğimi.
Hey bir bak bana.
<laughs>
Ya video çekerken objektif burası. Hani sen biliyorsun da.
Ne?
Çomar.
Bakamayız biz gelene geçene ya.
Çomar.
Ya bak canım.
Bırakalım yani.
Gel.
Bekle adamsın.
Güzel havanın tadını en çok onlar çıkardı.
Gel gel. Gel gel buraya gel gel.
Bak Show T V Haber.
Heh.
Show T V Haber. Güzel havanın tadını en çok Chucky ve Maki çıkardı. Halkın ilgisi ona büyük.
Ya.
Nereden aldık? Ya, bu arada gittiler ve yaklaşık yarım saat yoklardı.
Nereden aldınız?
Nereden aldınız?
İzlersiniz.
Ha siz çektiniz.
Tabii. Şunu inşallah değersin yani.
Nasıl? Bir şey söyleyeceğim. Şey senden
Duydun mu?
Çıkmalık ya.
boş yere yürüdünüz ya. Sen duydun mu?
Ben de iş.
Ha <laughs> sen koyacaksın. Tamam okey. Ee, bunu ben
Yani.
Gerek
tutmuş oldum elimde.
Aa, yok hiç yoktu.
var mı bu kadar yürümeye?
Çok karamel.
Memleket nere?
Ha?
Memleket nere?
Memleket nere? Muş.
Nasıl, güzel mi?
Aa, almayın.
Keşke yani yürümeseydik oraya
Kötü mü? Kötü.
Kötü.
kadar.
Allah için anlatsana. Bizim gibi şu an
Çok şekerli.
Karamel bombası.
iki saattir hiçbir şey yemeyen insanlar için adam akıllı anlatır mısınız?
Ben çok mutsuz oldum diyemem.
Aşırı şeker. Karamelli. Yoğun yani.
Sana diyet değil bu.
Sadece karamel yiyorsun öyle. Hiç güzel değil bu.
Soğuk da değil ki.
Ilık.
Güzel gözüküyor ya.
Gerçekten güzel değil.
Kemal de gözümüz önünde yedi bari. Bütün on tane dondurma yedi.
Bununki iyiydi işte. Onunki güzeldi.
O da o da o da mutlu değil. O da mutlu değil.
Şu an iyi değil.
Bir daha kahve dünyasından kahve dünyasından dondurma yemem diyor, diyor.
Daha Allah'tan ne istiyorum?
Sevmemiş. Arkadaşlar, ee, Paşa Döner Beşiktaş'ta yok imiş. Dolayısıyla biz döner dön, artık bir noktada Paşa Döner'den dön, dondurma şey kafam gitti benim de ya.
Dönerse senin değildir abi. Boş ver.
Doğru. Doğru diyorsun ya.
Oo.
Bak bitirmedi, bitirmedi.
Valla çok baydı. Çok kötü oldu.
Biraz daha iyi ama az ol. Ama başkan da bir tane çekirdek yedi bakarsak.
Az mı oldu?
O yüzden ben haklısın bence de.
Çok baydı.
Ben bayağı yedim
Valla çok
Ne
sonra ondan ya.
baydı.
yedim be?
Göstereyim mi?
Göstersene. Ne kadar yediğini gösterir misin?
Gel.
Döner.
Oğlum zaten zaten bu kadardı
E, hepsi boş.
Yüz bayıldı.
oğlum zaten. Havaydı.
E, hepsini içine koydum işte.
E, peki. Sen beğendin galiba.
Hayır, çikolatasını yiyorum.
Biraz daha yer misin? Biraz daha yer misin lütfen? Hayır, üstünden.
İnsan
Helal olsun. Vay, sana bak, gördün mü Kemal? Yayın yaptılar. Kemal'i tebrik edebilir miyiz?
Bravo Kemal. Harika.
Arkadaşlar sokaktır deyip geçmedi.
Bunu biz atmadık ha bu arada.
Kendi pisliğimizi kendimiz temizledik. Bugün karşıdan karşıya geçerken e, yaya yolundan geçmeyi, onu ben gösterdim biraz Şevval'le.
Örnek olduk.
Kemal, Kemal pisliğimizi temizlemeyi gösterdi.
Biraz ama.
Başkan çekirdekleri içine içine yemeyi gösteriyor. Vatana millete umarım doğru örnek oluyoruz diye düşünüyorum. Beşiktaş'tan kalktı tren, Kadıköy'de yaptı fren. Bu saatte Paşa Döner, yemek istemem zaten.
Vay!
Gerçekten çok isterdim.
Mani miydi bu?
Arkadaşlar, bütün Beşiktaş'ı taradık şakasız.
Mani mani.
Bir yürümüşüz. Ben çok merak ettim. Bakalım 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 kaç kaç kaç
Kaç bindi?
Ay kaç kilometre?
kaç.
Bu arada biz
Oo.
Ama ben
aslında biz aslında iki tane video çektik. E, simultane şekilde göreceksiniz.
Bugün mü?
ben
Evet.
Bugün on iki bin adım atmışım.
ben sabah altı kilometre yürümüştüm.
Kaç?
Onu
Onu geç.
Onu geç.
çıkartıyorum, dokuz kilometre yürümüşüz.
Çüş.
On.
Paşa döner. Keser döner, sap döner. Niye kola gelmiş ben anlamadım. Bugün hep ma
Kola mı?
Sana ayran istemişler akşam akşam.
maniye devam edeyim mi? Soğuk ayran içirdim, sana böyle geçirdim.
Niye iki
İki tane
Oha, iki
<laughs>
ay?
tane mi gelmiş?
Pardon.
<laughs>
Abi ya bir tanesini bana bölsene ya.
Pardon, ayıp oldu biraz.
Abi,
Ee,
Ha ha, sepet tutarını tutturmak için.
şey de var. Mini.
ha ama ben bunu içemem o zaman normal şartlar altında.
Bir tanesi.
Evet, içelim.
Paket sipariş geliyor.
O kadar yorulduk ki. O kadar yorulduk ki şu an şu moddayım. Yemin ederim artık şu videoda şunları yapasım ha.
Yiyeyim de bitsin ya.
Aa, evet. Şu moddayım.
<laughs> Şey oldun, buz devrindeki neydi o?
Yemin ederim ya o kadar. Ha? Yoruldum.
Sit. Sit.
<laughs>
Ha, sit. Sit.
Siz bugün çekirdek yediniz, çitliyor.
Evet, çekirdek yedim.
İnşallah Mini Cooper kazanacaksınız bakalım.
Çok faydalı.
Ben on bir tane top dondurma yedim.
Sen
Hepsini bitirdin mi?
Yedi, çoğunu yedi ya.
Vallahi sadece tahinlisi kaldı.
yani on tane yedi yani. Siz beğenmediniz e,
Kahvelisi pardon.
Çok
Yani bayağı
Magnum.
ağırdı.
kötüydü. Bence de.
Ben de yani abi aç değilim
İyi duruyor ha.
Bayağı
artık ya.
Bayağı büyük o yalnız ha.
Nasıl gözüküyor içi bakayım?
yetim doyuran işte abi.
Ama of.
Oo.
Güzel
Kaç para var?
İyi iyi.
yapmışlar.
Benim canım çekti.
on beş doksan.
Mayonez koymamışlar mı ya içine?
on beş lira mı? Ayranla
on beş doksan.
Sıkmamışlar mı mayonez?
birlikte mi?
Yok babam.
Evet.
İçinde vardır.
Harika.
Menü.
Bayağı iyi ama patates şeyi.
Çok, çok iyi. Çok iyi.
Fena değildir ya.
Paşam.
Daha gelmedik tavuğa.
Gider gider, tavuk her türlü gider.
Tavuk daha gelmedi.
Biraz sessizsiniz pasam.
Hı hı.
<laughs> Ne olduk ya?
Sinirimiz bozuldu. İyi değiliz artık.
Neydi ya o dizinin adı?
Şu saatte yemek istemiyorum ya. Ama güzel.
Melih'in bir lafı vardır. Biraz daha ye.
Biraz daha ye ama az olma. Biraz daha yer misin? Biraz daha yer misin lütfen? Valla bir tane yedi, iki tane yedi. Hiç yemedi. Şu an tekrar video çekince eline aldı yani.
Nedir abi bunun?
Yine yiyor.
Biraz daha.
Biraz daha yiyor. Ben şey
Abi ayran da içsene
<laughs>
diyecektim, kıran kırar diyecektim.
ya Melih. Ayran da iç abi. Kuru kuru ne yapıyorsun?
Ben seni hep koruyorum, kolluyorum.
Şeyma şunu açalım ya.
Okey.
Açıp koyalım yani.
Ben şey derdim, şunu kes, şu kendi içinde ikiye katla.
Ayranı içsinden.
Ama ne demek ekmeklerini yememek ya?
Şeyma nasıl dedim ben tam canlandıramadım kafamda.
Şunu kessin dedim, şunu kendi içinde
Tam olarak
Ha.
katlasın.
şuraya insert olarak beyefendinin e, yediği iki tane çekirdeği, bu hani sevgili boş ver. Şeyma Hanım'ın yemediği dondurmayı koyabilirsek, sadece arkada,
Ben yediğimi, bir şey söyleyeceğim.
Çoğunu yedi.
sadece kıtırdattığı yerlere söylersek çok sevinirim.
Utku! Koy tamam mı?
Ama ben bayağı yedim ya.
Benim bitirdiğim anı koy.
Avuç avuç çekirdek yedim.
Bitirdin mi sen dondurmayı?
Bitirdi neredeyse. Çok az bir şey
Bitirdim neredeyse.
Yemin et, valla.
kalmıştı.
Rezil.
Yani.
Oğlum
E, hepsi boş.
Yüz bayıldı.
zaten zaten bu kadardı oğlum zaten. Havaydı. E...
E, hepsini içine koydum işte.
Çıkalım buradan artık.
Hadi gidelim.
Okey.
Abi ben diyet mi demedim. Avuç avuç çekirdek yedim ya.
Allah kahretmesin tamam ya.
Bu çocuk on bir tane top dondurma yedi.
Yeme abi yeme ya. <laughs>
Ben sonra yiyecektim ondan ya.
Ya ne yaptın?
Aa.
Okey mi?
Evet.
Hı.
Afiyet olsun. Ayran?
Bir tane daha, bir tane daha.
Lütfen ya. Bunu alalım kapalı ya.
Ayran iç. Ee, arkadaşlar biz gerçekten Beşiktaşlara kadar gittik bu videoda. Çok eğlendik.
İnanılmazdı bence.
Çok güzeldi, çok güzeldi.
Turistlerle kah gülüştük. Ee, aa,
Ha ha.
Evet.
sattık. Söyledik değil mi kaç para?
Söyledik.
O o diğer videoydu.
Abla öyle abla.
O diğer videoydu.
Abla.
<laughs>
Sen kapatsana şunu.
Olsun ya.
Görüşürüz ya.
Hı.
Kendinize iyi bakın.
Aa.
Reklamınızı gördüğünüzde yiyin.